Tosya'da Çeltik Hasadı başladı. Dünyaca ünlü Tosya pirincinin 2021 yılı çeltik hasadı dün Kaymakam Ahmet Ferhat Özen'in de katıldığı bir törende yapılan dualarla başladı. Geçtiğimiz yıl 12.000 dönüm alanda ekimi yapılan ve 9.000 ton mahsul alınan Tosya'da bu yıl 1-25 Mayıs tarihleri arasında sulama suyu sıkıntısı nedeniyle ancak 9.000 kadar alanda ekimi yapılabilen çeltikten Ekim sonuna kadar devam edecek hasat sonunda 6.000 ton pirinç rekoltesi bekleniyor. Ortalıca köyünde yapılan törene Kaymakam Ahmet Ferhat Özen, Belediye Başkanı Volkan Kavaklıgil, Emniyet Müdürü Selahattin Batman, Garnizon Komutanı Zekeriya Özmen, Kaymakamlık Birim Amirleri, Ziraat Odası Başkanı Kadri Eken ve Yönetim Kurulu üyeleri, İl Genel Meclisi üyeleri, Müftülük Vaizi Nuri İbrahim Ateş, Denizbank Tosya Şube Müdürü Murat Özcan ile köy halkı katıldı. Ortalıca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne bu yıl devlet desteğiyle alınan biçer döver makinesi ile yapılan çeltik hasadı için çeltik tarlasına gelen Kaymakam Özen, çeltik hasadına biçer dövere binerek eşlik etti. İlk çeltik hasadı sonrası düzenlenen törende Müftülük Vaizi Nuri İbrahim Ateş'in duası sonrası Ortalıca Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne ait çeltik fabrikasına geçen konuklar, çeltik fabrikasını gezerek Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Şevket Yerli tarafından çeltiğin işlenmesine ve pirincin çeşitleri ile ilgili bilgilendirildi. Kaymakam Özen, Tosya Kaymakamlık görevine yeni başladığı ve çeltik üretimine müteakip bugün yapılan hasat etkinliğine ilk kez katıldığını ve çok etkilendiğini belirterek gerçekten büyük emek, özveri ve sabır gerektiren bu ürünün kıymetinin çok daha iyi idrak edilmesi gerektiğini söyledi.
Allahümme erzukna rizgan halalen tayyibe ve rizgan vasi'a ya erhamer rahimin ve ya hayrun nasirin. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. 2021 yılı çeltik hasadı açılış programı vesilesiyle buraya bir araya geldik. Ellerimizi sana açtık. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Hasat yapan çiftçi kardeşlerimize, üreten kardeşlerimizin ürettiklerini, çeltiklerini bereket ihsan eyle ya Rabbi. Fabrikaya götürüp işleyen kardeşlerimize bereket ihsan eyle ya Rabbi. İş yerlerinde, dükkanlarında satışını yapan kardeşlerimize de bereket ihsan eyle ya Rabbi.
Ve bu satış vesilesiyle alışveriş yapan kardeşlerimizin sofralarında onlara da bereket ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü nimetleri, her türlü rızıkları, her türlü yediklerimizi maddi ve manevi hastalık.
Ünü Türkiye'yi aşan Tosya pirincinin daha geniş alanda ekilerek mahsulün daha bol alınması için Ziraat Odası Başkanlığı'nda çalışmalar yapılması gerektiğine değinen Kaymakam Ahmet Ferhat Özen, yeni hasat döneminin hayırlı, bereketli ve bol kazançlı olması dileğinde bulundu. Ziraat Odası Başkanı Kadri Eken de açıklamasında, pirinç ekiminin yapıldığı Devrez Vadisi boyunca yaklaşık 15 köy halkının geçim kaynağı olan çeltik üretiminin su sorunu nedeniyle üretiminin her geçen gün azaldığına dikkat çekerek, çeltiğin geleceğinin Kızlar Yolu Barajı'na bağlanmasında bir an önce vazgeçilmesini gerektiğini bildirerek hasadın tüm üreticilere hayırlı, bereketli geçmesini diledi. Program sonrası Tarımsal Kalkınma Kooperatifi tarafından kooperatif tesislerinde konuklar onuruna etli tosya pilavı ile birlikte yemek ikramında bulunuldu.